Değerli Sabancı Medya takipçileri, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tarım Gündemi programımız tekrardan artık başladı. Bugün artık seçimden sonraki programımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz tarımda gündem yoğun. Aydın'da artık yazdık. Bitkisel üretim için ekilişler başladı. Hasatlar da tabii bir yandan devam ediyor. Özellikle çilekte, erkenci kayısıda hasatlar yapılıyor, yapıldı. Ve pamuk ekimleri, ekecek olanlar mısır ekimi yapıyorlar. Bu arada buğday hasat zamanı geliyor, yaklaşıyor yavaş yavaş. Duyduğumuz genelde yeşil ot olarak buğdayın biçildiği. Hani bu sene buğday rekoltemiz biraz az gibi olacak. E, ve muhtemelen de her zamanki tarihten biraz da erken olacak gibi duruyor buğdayların gelişimine bakarsak. Ama Haziran ilk haftası içinde büyük ihtimalle buğday hasadımız başlayacak. Ama önemli olan pamuk, mısır ekimleri var. Tarım hayvancılık açısından önemli. Ve tabii sebze. Bildiğiniz gibi yani Aydın çok ciddi sebze üretimi yapan bir il. Yani meyvemiz de var ama sebze üretiminde mesela enginar, kereviz, bunlar bayağı Türkiye'de sıralamada oldu işler. Tabii biberdir, patlıcandır, domatestir gibi ürünler de ekiliyor yani şu anda bahçelere. Herkese Allah kolaylık versin. Ya bu sene biraz gene su sıkıntımız olacak gibi gözüküyor. İki su verilecek, bir de tav suyu verileceği söylendi. Yani açıklaması yaptı valilik tarafından. Fakat benim de şöyle bir öngörüm var. İnşallah yanılırım. Yani ben yanılırım yani. Bunu da her platformda söyleyeceğim. Bu yıl ekonomik olarak yani durmadan sorunlarla karşılaşıyoruz, bunlarla uğraşıyoruz. Tarım kesiminin de Bu ekonomiden, yani ekonominin bu durumundan çok ciddi olarak etkileneceğini düşünüyorum. Yani özellikle pamukçular, mısırcılar, hani sudan veya maliyetlerden bağımsız olarak, çünkü ekonomik tedbirler alınıyor diyorlar işte hani enflasyon önlensin diye. Bunların tabii yan etkileri var. Yan etkileri de başladı yani yavaş yavaş. Bu yan etkiler tarım kesimini ciddi anlamda zorlar. Ve bizim hani geleneksel olarak işte Temmuz ayı sonundan itibaren de incirimiz başlayacak. Bence incirde yeni bir strateji geliştirmemiz gerekiyor. Yani kuru incir ihracat ediyoruz, işte satıyoruz. Yüksek fiyatlar oluyor. Bu yıl ne kadar olacağını da bilmiyorum. Geçen sene 120 lira gibi bir fiyat vardı. Ondan sonra da bayağı çıktı yani fiyat inciri. Bunun halledilmesi gerekiyor ama hani yeni bir stratejiye ihtiyaç var gibi geliyor. Yarın da Aydın'da tarım fuarımız açılıyor. 12.si galiba. Yani ben zamanım olursa gitmeye çalışacağım oraya. Ya sonra da gidebilirim. Bir ziyaret ederiz. Neymiş mekanizasyondaki yenilikler neler var. Onları görmek lazım tabii. Özellikle çiftçi arkadaşlarımızın burayı ziyaret etmesi, yani alışveriş yapmasa da ya da görünmesinde bir fayda var. Yani bir gezersiniz en azından şöyle ne var ne yok diye. Daha iyi olur. Çünkü yani şehrimizde olduğu için e, daha iyi olur. İnşallah uluslararası artık standarda gelmesi gereken fakat hala bir fuar alanından dolayı sorun yaşadığımız, yani hala Tariş alanda kuruyoruz. Bunu da eleştiri olarak söyleyeyim. Şehri yönetmek iddiasında olanlar, bu şehirde bir şey vermek iddiasında olanların herkesin de ilgilenmesi gereken konu bu. Biz önemli bir tarım iliyiz çünkü. Yani küçük iliyiz ama gerçekten önemli bir tarım iliyiz. Çünkü çok özellikli ürünler var ve üç tane de Avrupa Birliği coğrafi işaretimiz var. Yani o bile yani bir tarım fuarı için bir binanın yapılmasını bence gerekli kılar yani. Şimdi Aydın Tekstil için de açılan fuar alanının ben oraya yeterli olacağını düşünmüyorum. Yani onun için çünkü çok geniş alana, çünkü gittiğimiz için de biliyoruz yani diğer illerdeki tarım fuarları falan gerçekten müthiş binalar yapmışlar. Hani oraya yapan buraya niye yapmıyor ya da buraya niye yapılmıyor? Hakikaten ben şaşırıp kalıyorum. Bugünkü programımızda da sebze üretiminin başlangıcındaki fide ile ilgili bir program hazırladık size. Ben ön girişini yapacağım. Ondan sonra sizi baş başa bırakacağım programla. Hani fidecilik, ben uzun zaman önce Antalya'da bu fide tesislerini falan gezmiştim yani. Bayağı modern tesislerdi. İzmir'de vardı. Çünkü özellikle anlaşmalı şey yapan, hani ekim dikim yapanlar İzmir'de özellikle Torbalı tarafında var bildiğim kadarıyla. Bergama tarafında var. Buralarda hani bu fideleri alıp bunlar dikilir. Hani anlaşmalı üretim yaptıkları için. Önemli bir şeydir yani fide üretimi. Ve çok ciddi de Türkiye'de bunun alıcısı var. Hani bu ihracatı var mı tam emin değilim. O zaman bazıları geliyorlar. Böyle yurt dışından görmüştüm ben Antalya Tarım Fuarı'na katıldığım zaman.
Yani fidecilik önemli bir şey. Bizim memlekette de bunlarla uğraşanlar var. Var yani bildiğimiz. Bunlardan bir tanesi de Halil Aksay İncirliova'da değerli abim. Kendisine saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ben sözü burada bırakıyorum. Sizi yapmış olduğumuz röportajda baş başa bırakayım. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Değerli Sabancı Medya takipçileri, hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Gündüz çekimimizi yapıyoruz ama bu programımızda akşam yayınlayacağız sizler için. Bildiğiniz gibi Ramazan ayı, yerel seçimler ve Ramazan bayramı bitti. Artık tarım zamanı diyelim. Çünkü ekim dikimler, yani yıllık bitkisel ekimler başladı. Bunun en önemli ayaklarından bir tanesi de biliyorsunuz sebze üretimi. Biz de şu anda İncirliova'dayız. Halil abimizin fideliğindeyiz. Biz burada gördüğümüz vatandaşların gerçekten bayağı yoğun şekilde fide alımı yaptıklarını görüyoruz. Yani herkes bahçesine veya birkaç dönüm yeri varsa veya birkaç yüz metrekare yeri varsa oraları için fide alıyorlar. Biz de Halil abiyle konuşacağız. Bakalım bugün işler nasıl gidiyor? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağız.
Yeşil tatlı bu. Çok güzel bir biber. Anladın mı?
50, 60, 70.
Halil abinin fidanında görüyorsunuz bir kucak fide alınmış. Ablacığım nereye ekeceğiz bunları?
Evin bahçesine dikeceğiz.
Bahçemiz.
Fazla almamışsınız diye. Hani baş edebilecek kadar mı alıyorsunuz?
Yok, bunu yetiştik.
Evet, aynen öyle.
Önce aldık.
Bu eksikleri tamamlıyorsunuz.
Bu eksikleri tamamlıyoruz.
Peki Halil abi ne kadar zamandır tanıyorsunuz ve gelip alıyorsunuz buradan?
Biz bayağıdır.
Uzun zamandır yani. Halil abinin ben 20 senesini biliyorum da siz ne kadar?
Uzun zamandır
25 yıl.
25 yıl. Evet, tamam 25 yıldır doğrudur.
Daha önceden tanıyorum.
Biz daha önceden tanıyoruz.
Şimdi bunları inşallah dikeceğiz bahçeye, büyüteceğiz, sebzeleri alacağız ve hep birlikte afiyetle yiyeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Hep beraber. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Tanıyalım.
Ben Mehmet İnan.
Şimdi Mehmet Bey, <laughs> hani herhalde bunlar salatalık galiba ama maşallah çeşit çok.
Evet.
Siz buradan fidanlarınızı alıyorsunuz. Halil abiyle ne kadardır tanışıklığınız var?
Vallahi nasıl diyeyim yani süre olarak belirtmem zor. Uzun yıllardır, uzun yıllara dayanan bir tanışıklığımız var. Her yıl kendi bahçemiz için, hobi bahçemiz için buradan biz değişik fideler alırız.
Hı hı.
Ve çok memnunuz Halil Bey'in fidelerinden. Ne söylenirse o çıkar. Özellikle daha önceki yıllarda başkasından aldığımızda şu tür sorunlarla karşılaşmıştık. Örneğin yeşil tatlı biber istiyoruz dediğimizde Sarı biber çıkıyordu örneğin. Halil Bey'de ise böyle bir şey kesinlikle olmaz.
Yani ne deniyorsa o oluyor anladığım kadarıyla.
Yani ne söyleniyorsa o olur ve fideleri de kaliteli olur. Yani seçkin fideler, özellikle yerli fidelerde çok iyi sonuç aldığımızı söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bereketli olsun diyorum size. Evet, değerli Sabancı Medya takipçileri, işte değerli Halil Aksay abim, fideci kendisi. Yani ben de arada birkaç tane alırım ama bir türlü ben yetiştiremiyorum. Neyse, saksıya dikiyorum da ondan oluyor herhalde Halil abi.
Abi sen gel, tarla senin ya.
<laughs> Ama aha, biz şimdi Halil abiden sözünü aldık bunun, onu da söz edeceğiz. Halil abicim kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Şimdi biz yani geçen sene de geldik, seninle de konuştuk böyle ne var ne yok diye. Şimdi geçen seneyle bu sene nasıl?
Aynı sayılır. Benim müşteri sayısı artış oluyor, düşüş olmuyor.
Sen yani bu ektiğin fideleri elinde bir tane kalmıyor galiba.
Bu daha bir daha ekiyorum ben bunun gibi.
Vallahi mi? O kadar talep var yani.
Tabii. Talep var.
Maşallahım var. Şimdi Halil abi biz tabii fidecilik işini anlamayız. Hani bu işin üstadı sensin ve Halil abinin bir iddiası vardır.
Evet.
Ben bu işin bir numarasıyım, iki olduğum zaman bırakırım demiştin.
Bırakırım.
Hala o iddianın arkasında mısın?
Aynen bu sözüm geçerli. İkinci olduğum anda fidancılığı bırakırım. Mutlaka bu bölgede tekim. Birinci.
Üstüme yok diyorsun.
Üstüme yok. Olamaz da.
Peki Halil abi şöyle hani seni bilmeyenler için soruyorum. Ben biliyorum azıcık da.
Evet.
Şimdi kaç senedir bu işi yapıyoruz biz?
30 yıl.
Evet bak.
Belki 35-40 bile oldu da biz hani yuvarlak hesap 30 diye veriyoruz.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi yani üstadı yani işin.
Evet.
Şimdi Halil abi nasıl hazırlık, tabii bunun safhası var, tohum atılması var. Nasıl oluyor bu işler?
Tabii. Şimdi yılbaşında yerleri ilaçlıyorum. Düzeltiyoruz tabii. Yani toprağı işliyoruz yani bir güzelce.
Hı hı.
Sürülüyor.
Ocakları hazırlıyorsun.
Ocakları hazırlıyorum. Şubat 1 dedi mi ekiyorum. Şubat ayında.
Hı hı.
Satışı da Mart'ın son haftası başlıyor zaten. Benim işim bayağı da uzun sürüyor. Haziran'ın ayını geçebiliyor bile yani. 15'ine kadar çok satış oluyor.
Sürüyor yani.
Bir de artı tabii ben o zaman değişik şeylere giriyorum. Kışlıklara. Pırasa, kereviz, efendim brokoli, lahana, karnabahar, çeşit çok. Çoğaltıyorum.
Halil abi yani biz de sen işi başlatacaksın gibi geliyor bana yani böyle böyle ağzımız suya akıyor yani.
Gel ben sana yardımcı olurum.
Eyvallah. Sağ ol, inşallah geliriz. Şimdi Halil abicim ben şunu da sorayım sana. Biliyorsun enflasyon var. Dolayısıyla hepimiz etkileniyoruz bundan. Şimdi geçen seneyle bu sene satış fiyatlarının arasında ve masraflarınla tabii bunu değerlendirmeni istiyorum. Nasıl oldu?
Şimdi ben çoğu şeyi kendime şey yapıyorum. Benim müşterim buraya ayağıma geliyor. Müşteri aramıyorum. Ya öbür fidancı 1,5'a vermiş, 2 liraya vermiş, ben 1 liraya veriyorum. Ben ne oluyor? Sürümden kazanıyorum.
Hı hı.
Yani onun için müşteri sayım çok fazla. Yani baya baya biz bu işi kendim sıra iyi yaptığımın farkındayım. Burası bir pazar yeri gibi oluyor.
Evet, en azından ben de şahit oldum dün yani.
Evet, evet, evet gelecek tabii.
Bugün de birazdan gelecek zaten insanlar. Şimdi peki Halil abi, şimdi şunu ben bir de öğrenmek isterim. Şimdi siz burada yani biz gördük hani gezdik de dünya envai çeşit derler hani bilirsiniz böyle bir lafı vardır.
Evet, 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 iyi çeşit.
Envai çeşit hani fide var.
Aynen.
Neler var hani bir geldi burada bizim izleyicilerimiz merak etti neler var?
Abi şimdi 13-15 çeşit biber var. Hepsini saysam uzun sürer.
Tamam, o 13-15 çeşit biber, evet.
Evet. 4 çeşit patlıcan var. 6-7 çeşit domates var. Yani çeşit çok.
Hı hı.
Karpuzuymuş, kavunuymuş, salatalık, börülce, bende bamyası, darı bildiğimiz mısır, ayçiçeği
Bunların da fideleri var yani.
fideleri var. Hepsi var. Yani aklına ne gelirse. Yok yok burada.
Yani evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi hani Ali abi buraya geldiğinizde sizi boş çevirmeyecek yani, onu kanaat edindik.
Tabii. Aynen.
Şimdi Ali abi bir dakika ben bir şey daha sorayım, merak ettim. Şurada çilek fideleri gördüm ben. Tamam mı?
Evet, çilek de var.
Ya abi çilek de mi var yani?
Var. Var abi, olmaz.
Talep nasıl onlara?
Çok. Müthiş bir çilek satıyorum.
Peki Halil abi, şimdi senin böyle gelen müşterilerin görüyoruz biz de burada. Geliyorlar. Ben seninle beraber hani oturuyoruz, bu kağıtlara yazıyorsun. İşte 10 tane diyen var, 50 tane diyen var, 100 tane diyen var. De neye göre belirliyor insanlar bunu? Sen ne tavsiye ediyorsun?
Ya dikeceği yere göre. Şimdi bizim en çok biber olarak biber cinsi yani hepsinin ayrı ayrı yeri var da şimdi Bozdoğan biberi deriz, yeşil tatlı çok satılan bir maldır. Şimdi bir adam geliyor benden 50 bin tane alıyor, 60 bin tane alıyor.
Öyle alanlar var mı?
Var.
O kapama bahçe yapıyor o zaman.
Evet tabii tarla dikiyor adam. Hani bundan para kazanıyor.
Evet, evet. Mesela senin fidelerinde şaşırtma yapmıyor. Direkt toprağa mı?
Toprağa, direkt toprağa.
Oradan yetişsin diyorsun.
Yetişiyor tabii.
Peki Halil abi, bu şimdi biz hani bu işin en azından ben biraz uğraştım da şimdi hobi olarak veya merak edip de gelenler de olabilir. Hani insanlar olabilir yani.
Tabii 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 tabii.
Hani bir 3-5 tane işte birkaç tane biber dikeyim yetiştireyim de. Soran oluyor mu? Nasıl oluyor, nasıl bitiyor?
Tabii adam bilmiyor.
Söylüyorsunuz mu?
Bunu böyle yaparsam daha iyi olur. Hani biz o insanı da hani hak gerçekten bilmeyen insanlar oluyor.
Hı.
Biz de ona iyi tarif ediyoruz. Abi şöyle olur. Senin malını da tutmayan olursa olur ya, adam acemi. Sıkıntısı olur. Gel diyorum, ben bu fidanı senin para da almam. Dik yetiştir, öğren bu işi.
Gönlümüz de geniş be Halil abi.
Gönlümüz geniş zaten. Benim ismi Sunu Allah'ım. Yani o konuda Benim cömert.
Sen boşuna bir numarayım demiyorsun kendine yani.
Evet. Ya adam benden 1000 tane fidan almış, 100 tane şaşırmış veya tutmamış. Gel kardeşim mağdur olma. Benim karımdan gitsin ya. Ben nasıl para kazanıyorum? Ben hemen o adamı tak 100 tane fidanı yolar veririm. Git yerini dik derim arkadaş.
Hı hı.
O adam mağdur olmasın yani.
Peki Halil abi, şimdi sana kendimlik soru sorayım. Hani bunu izleyicilerimiz merak eder mi etmez mi? Biz şimdi bu işi yapmaya kalksak ne yapacağız? Nasıl başlayacağız?
Şimdi o gelecek ilk önce bunu yapacak olan, başlayacak olan adam. Yani en az 3 sene benim yanımda çalışacak. O akıllı bir adamsa ücret de almayacak.
Tamam.
Şimdi neden? Benim gibi bir adamın yanında yetiştiği zaman yarın ben bu işi bıraktığımda o bir numaraya geçer.
Direkt bir numara diyorsun.
Direkt bir numara. Benim yanımda yetişirse ama.
Peki Halil abi, sana gelen oluyor mu böyle? Ya abi beni de yetiştir. Ben de burada sebat edeyim, çalışayım, bu işi öğreneyim, bir meslek, iş sahibi.
Evet diyen oldu.
Evet.
Oldu. Dedi ki arkadaşı dedi. Ben bir arkadaşıma fidancı yaptım. İsim vermeyelim ayıp olur.
Olmaz, evet.
Şimdi bu arkadaş bana dedi ki Halil dedi biz bu işi dedi daha evvel yapmamız lazım. Keşke dedi ben çoluk çocuk gelseydim senin yanında 2 sene bedava çalışsaydım. Bu çok önemli. O adamı ben akıllı diyorum.
Evet.
Hani ben de böyle bir iş yapabilen, hani ben onun işini yapmak istiyorsam ben 2 sene fedakarlık yaparım yani. Ben bu işi bedava gelmedim yani. Gerçekten kazıya kazıya geldim.
Tırnaklarla kazıya kazıya geldi yani.
Ha daha hala eksiğimiz bitmiyor. Bugün çoğu ziraatçı bizden daha iyisini biliyor tabii. İlacını vermesini şeyini onu ben saygı duyarım. Ama yetiştirme de o ziraatçı dahi geliyor bana diyor ki ya Halil abi ben senin gibi bu fidanı bu düzeye aldıramam diyor.
Hı hı.
Onun görevi ne? İlacını vermek. Ha, tabii ki o gübresini vermek.
Gübresini vermek, takip etmek.
Bu takip etmek. Tabii onun özellikleri farklı, bizim özelliğimiz farklı. Ben tarlayı döşediğim anda benim yaptığım iş 10 numara olur. 9 numara olursa olmaz zaten.
Oğlum, abi o iş büyü bozulur o zaman Halil abi.
Evet.
10 numara olması lazım yani.
Evet.
Peki Halil abi mesela şimdi hani biz burada gördük ama ben hani denk gelmediğim için soruyorum. Adam buraya gelip 50 bin fidan sar bana dediği oluyor mu?
Oluyor tabii canım. Çok. 50 bin, 100 bin fidan sardım buradan abi.
O kadar oluyor mu ya?
Oluyor.
O zaman tarlaya ekiyor komple.
Tarlayı tabii. Adam şimdi 100 bin fidan alsa 50 bine düşüyor zaten. Neden? Çit dikiliyor biber.
Evet.
50 bin biber ne olacak abi? Yani çok değil 100 bin biber.
Şuradan şuraya kadar yaptım biter zaten yani, değil mi?
O kadar. Tabii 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 tabii.
Ondan gidiyor yani.
Gidiyor.
Peki Halil abi şimdi yani biz mis gibi ortamdayız. Güzel yani hava. Ben dün geldiğim için yani biraz da rahatım yani. Dün de gördüm maşallah. Senin burada başın yani gını gını yuvası derler ya. Allah eksikliğini göstermesin.
Aynen. Amin.
Sevenin de çok. İnsanlar oradan duyuyor, buradan duyuyor. Böyle geliyorlar, alıyorlar.
Tabii tabii.
Mesela Aydın'dan nerelerden geliyorlar senin için?
Abi Aydın'ın her yerinden geliyorlar bir. Yani bu tarafı da ortaklar Selçuk'a kadar. Selçuk'tan adam fidan almaya bana geliyor.
Atıyorum yani buradan en uzun diyeyim. Hani bildiğim Nazilli zaten geliyor. Yazlıkları var adamların.
Hı hı.
Buraya bellilik yapmışlar. Ya yolda bir fidancı görse gel sana bunu bedava vereceğim diyecek. Almaz adam. İlle ben Halil Ağa'nın yanına gideceğim. Ben de o adamı mutlu ediyorum ama. Ya bu nedir? Salatalık alıyor. Hibrit tohum veriyorum adama.
Hı.
Bazıları hibrite karşı tabii. Ama abi o zaman benden alma diyorum yani. Bu hibrit. Onu sana söyleyeyim.
Ha, sen tohum neyse onu söylüyorsun yani.
Söylüyorum. Bu arkadaş bu. Zaten bunların fotoğraflarını çektiriyorum firmaya.
Hı hı.
Firma gönderiyor bana. Bir de ben çok mal satıyorum tabii.
Hı hı.
Adam diyor ki ya benim bayi senin kadar mal satmıyor. Ben şimdi hani burada isim verilmez. Adam bana diyor ki yani şimdi sen firmadan alma direkt bana yaz. Kargoyu yapıyor gönderiyor.
Böyle de bir durum var yani.
Böyle bir durum var.
Halil abi yani anladığım kadarıyla sen fide piyasasında yani ekol olmuşsun diyelim yani.
Evet aynen öyle.
Okul ve ekol olmuşsun yani.
Bu bölgede yine söylüyorum. Öbür benim burada 20 tane fidancı var. Bunların 20'sini toplasan bir Halil yapmaz.
Allah müthiş iddia abi.
Evet ben zaten onlara da söylüyorum. Geleceksiniz benim yanımda 3 sene bedava çalışacaksınız.
Tamam.
Benim öğrettiklerimden bir şey kapacaksınız. Ondan sonra fidancılığa başlayacaksınız.
Vallahi Halil abi <laughs> benim bile başlayasım geldi yani, hadi ben onu söyleyeyim yani. Arada bir ben gelip gideyim buraya yani, gelip geçerken de uğrayalım. <laughs> Evet. Değerli Sabancı Medya takipçileri, bu yılda Halil abimize, Halil Aksay abimize fideleri sorduk. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.